Kalktın mı nihayet?
Günaydın.
Günaydın oğlum, gel gel.
Ne oldu?
Banu uyandı mı?
Hazırlanıyor anne yukarıda.
Gel oğlum gel. Neler oldu neler. Gel otur şuraya, anlatacağım gel.
Anneciğim bak sabah sabah e, canımı sıkacak bir şeyse anlatma istemiyorum.
Otur şuraya otur oğlum. Ne olmuş biliyor musun anneciğim?
Günaydın.
Günaydın.
Koyma çayları, biz Ebru Hanım gelince başlayacağız biz kahvaltıya.
Ebru Hanım erkenden çıktılar efendim.
Banu Hanım gelince yapacağız. Hadi git sen git.
Peki nasıl isterseniz.
Ne işgüzar. Seninki dün gece buraya gelmiş.
Benimki kim?
Kuzey. Sorma oğlum. Sabah yürüyüşe çıktım bahçede. Şeyin misafir köşkün hizmetçisi var ya. Bizim hizmetçilerden birini çekmiş kenara. Neydi kızın adı? Ama neyse ha.
Neyse anne.
İşte çekmiş fısır fısır konuşuyorlar, tamam mı? Ne oluyor dedim. Tam böyle duyulmuyor da çiçeklerin arkasından do do dolanırken bir baktım Kuzey lafı geçti arada. Tam böyle dikkat kesildim bir şeyler duyayım diye. Bir baktım iki lafın birisi Kuzey.
Allah Allah.
Gelmiş misafir köşkün kapısına dayanmış.
O herif iyice azıttı. Yakında Cemre'yi de evden kaçırır.
Şş, yavaş.
Pislik herif.
Oğlum Cemre ile ilgili değil bu seferki. İşle ilgili bir şeymiş. Hatta Barış'ı seni hapse attırırım diye tehdit etmiş.
Niye?
Ya niyesini bilmiyorum işte. Ama e, şey pek iyi duyamadım ama Burak Çatalca'nın adı da geçiyordu. Ya işle ilgili olduğu kesin ama hani niye hapse attırırım demiş. Orasını anlayamadım işte. Ama bak bunlarda da bir şey var, ben sana söyleyeyim oğlum. Çünkü Ebru Hanım'ın var ya elinden telefon düşmedi dün gece. Pır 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 sabaha kadar. Bir o bunu arıyor, bir bu onu arıyor. Sabaha kadar telefonla konuştular.
Herkes yatınca da eve geldi zaten.
Ha. Vallahi artık ya bizimkinin yüzünden ya başka bir şey bilmiyorum. Yani bunların hepsini bir telaş aldı. Ee, bence ne olursun bak yukarıdakiler kalkmadan oğlum arada bir öğren Kuzey. Ben sorarsam söylemez ki.
Tamam anne ya.
Güney!
Banu buradayım.
Güney neredesin?
Ay bismillah.
Banu.
Banu, ne oldu hayatım, ne oldu?
Gazeteden magazin müdürü arkadaşım aradı. Biri bütün gazetelere mail atmış. Ne varsa ne yoksa her şeyi açıklamış.
Ne, neyi açıklamış?
Cemre ile seni, Cemre ile Kuzey'i, her şeyi işte.
Kazayı peki?
Bilmiyorum. Ya, o da var. Yoktu galiba.
Allah'ım, Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Bana mail atacak şimdi ama. Hah geldi.
Ver, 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 ver.
Bak oğlum bak, var mı? Çok şükür Allah'ım sana çok şükür.
Bu daha büyük rezillik. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın. Can Bey, seni dün gece o kadar aradım cep telefonundan. Niye cevap vermedin benim çağrılarıma?
Müsait değildim, kusura bakma.
Ha, ben de öyle düşündüm zaten dedim. Müsait olsa mutlaka cevap verir. Bekledim, geri dönmeyince buraya kadar geldim ben de.
Şu anda da müsait değilim gördüğün gibi.
Bana bak Katmanoğlu. Senin müsait olacağın zamanı beklemek zorunda değilim ben. Önce benim elime sıkıştırmış olduğun o şeyin bana bir açıklamasını yapacaksın hemen. Duydun mu beni?
Sana yol gösterdim işte. Beni karıştırma.
Bir dakika, bir dakika. Öyle bir olta atıp kenara çekilmek diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen bir ışık yaktın, etrafını da aydınlatacaksın.
Kuzey, ben bu işe karışmak istemiyorum. Lütfen.
Ben bu işin ince ayrıntısına kadar ne olduğunu bilsem zaten seni bu işin içine bulaştırmayacağım. Sen merak etme.
Bak, gerçekten Barış benim ortağım. Yanlış olur.
Ya bunun doğrusu yanlışı mı var Can Efendi? Onun doğrusu yanlışı mı var? Sen bu insanların numara yaptığını biliyorsun. Onca insan para kaybedecek, onca insan enayi yerine konacak. Sen bunları biliyorum ama ne akarım ne kokarım ne etliye ne sütlüye karışırım diyorsun değil mi? He? Öyle diyorsun. Bu sen sigi midir ne s**tir, o, o ne ayak onlar? He? Bunlar bu şirkette ne, ne, ne yapıyorlar, ne iş yapıyorlar? Bu Melda kimdir yani? Bana, bana, bana bunların sen ne olduğunu söyle, gerisine karışma. Harbi diyorum bak, sen bana bunları söyle, gerisine karışma. Sen kenara çekil, hepsi bende ya. Sen bana sadece ipin ucunu nereden çekeceğimi göster, başka bir şeye karışmayacaksın ya. Ben çözerim bunların hepsini. Sen bana bırak.
Aslında fazla da bir şey yapmana gerek yok. Onların S N C G ile işbirliği yaptığını ispat et, yeter.
Ya bir git işin Allah'ını seversen, bu kadar kolay mı bu mevzular?
Aynen öyle. Neden bu kadar gizli hareket ediyorlar zannediyorsun? Bütün çabaları birlikte görünmemek. Eğer şimdiden bir iş ilişkileri olduğu anlaşılırsa halka arzdan sonra şaibe altında kalacaklar çünkü. Bütün planları ters tepecek. Yasal işlem başlayacak.
Hadi ya.
Şu anda onların birlikte görünmeleri bile mahvolmalarına sebep olur. O yüzden bu kadar dikkatli davranıyorlar. Ama sen bir şekilde bu bağlantıyı ortaya çıkartırsan daha teftişte batarlar.
İyi de daha teftişe haftalar var.
Biliyorum. İstersen hızlandırabilirsin bu süreci.
Sen beni bu iş dünyasının süpermeni zannettin galiba Katmanoğlu. Ben nasıl aldıracağım teftişi erkene?
Sen aldırmayacaksın tabii, yönetim kurulu aldıracak.
Yönetim kurulu mu aldıracak? Yönetim kurulu zaten bunların hepsi. Ailecek yönetim hazretleri. Ne diyeceğim onlara gidip? Bana bakar mısınız godamanlar? Sizin çanınızın içine ot tıkayacağım. Lütfen şu teftişi biraz geriye alır mısınız? Gelin hep beraber şuna bir el mi atalım diyeceğim. Ne diyeceğim?
Yönetim kurulu sadece aileden ibaret değil. Onlar çoğunluk ama masanın diğer tarafında oturan birçok insan var.
Cemre! Cemre!
Banu!
Allah'ın cezası, aç kapıyı! Nerede o? Cemre! Cemre!
Banu!
Allah'ın cezası Cemre!
Banu ne yapıyorsun? Banu, Banu gel buraya. Sakin ol.
Sen yaptın değil mi bu rezaleti?
Ne oluyor be?
Ha?
Banu diyorum sana Cemre'nin bir suçu yok.
Sen yaptın değil mi?
O yapmadı diyorum sana.
Ya kendine gel be, manyak mısın? Ne oluyor?
Dinle.
Bana onu koruma!
Ya anlattım sana işte ya.
Bana masum numarası yapma. Ben senin ne mal olduğunu biliyorum.
Ya delirmiş bu, al götür karını.
Ya Banu Simay yaptı diyorum. Duymuyor musun beni?
Ya ne Simay'ı be?
Simay yaptı.
Kızım ne olursun gel gidelim. Bulaşma şuna hadi ne olursun.
Herkes her şeyi öğrendi. Mutlu musun şimdi? Bütün erkekler seni seviyor. Mutlu musun?
Saçmalama.
Banu yeter.
Rahatladın mı?
Yeter. Simay yaptı diyorum. Daha önce de denedik.
Ya ne Simay'ı be?
Niye yaptı böyle bir şey ya?
Bilmiyorum. Kuzey'in onu öldüreceğini bile bile, benim ona verdiğim paranın kesileceğini bile bile yaptı. Bilmiyorum niye yaptı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.